Merhaba arkadaşlar. Bugün OLEOMAC 947 motorumla şurası çıktı. Şöyle oldu burası. Bu nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir de motoru çalıştıracağız. Nasıl çalışır videosu. İlk önce jikleyi açıyoruz. Stop'tan, şurayı stop'tan on yapıyoruz. Ve şurada benzin pompamıza 1, 2, 3 kere bastım ben. Hadi bismillah. Şöyle böyle oldu. Şimdi jikleyi ileri itiyorum. Benzin bitti herhalde. Ya da 9-10 gündür çalışmıyor. Soğuk olduğu için de olabilir. Allah. Hadi bir daha. Yine aynı taktiği yapacağım bakayım. 61'de yaptığım Husqvarna'da. Ama bunda işe makinede bir sorun yok. Makine çok güzel de çalışıyor. Sadece şu kısım şu kısma bir şey oldu. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Videoyu almak istedim sadece. Siz de görün diye. He. Şura çıkıyormuş. Şöyle mi oluyor? Şu takılıyor mu? Niye öyle oldu? He. Arkadaşlar anlatayım. Şimdi şura şöyleydi. Bu da bunun üstündeydi ya. İlk öncelikle şunu şöyle bir geçiriyoruz. Şunu, şu ucu şuraya geçiriyoruz. Şurada gaza takılıyor. Gazı hafif ileri itiyoruz. Sonra hop yerine oturuyor. Bir daha kapağı takalım. Şu yerinden çıkmış.
Şunları takmalıyız. Yoksa yine atar. Yerine geçmedi herhalde. Evet arkadaşlar, taktık. Start'ı açıyorum. Hadi bismillah. Çalışıyor arkadaşlar. Kilit tutuyor artık. Bu da çalışıyor arkadaşlar. İçini de göstereyim size. Arkadaşlar şurası da şey. Şöyle. Burada hava filtresi var. Bunu benzinle yıkayabilirsiniz. İsteyen benzinle yıkasın, isteyen pas sökücüyle de yıkayabilir. Benim bildiğim pas sökücü neyse siz benzinle yıkayın. Beni dinlemeyin. Usta şeyi yapın siz. Bu içi kirliyse yıkarsınız. Altında karbüratör var. Şuradan vidaları söküp karbüratöre erişebilirsiniz. Şurada işte hava şeyi var. Şurada da buji var. Şurada da buji var arkadaşlar. Bujiyi değiştirmek isteyen arkadaşlarımız buradan değiştirebilir. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Çok teşekkür ederim olan arkadaşlara, abilerime. Lütfen kanalıma abone olun. Like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.